Arapça bilenler bana karışmasın lütfen. Ben Arapça bilmeyenlere söylüyorum. Ve hanım bacılarıma söylüyorum. Erkeklerle iş görülmüyor bu dünyada. Çünkü ben bu teklifimi ne kadar yaparsam evet deseler sonra geçiremeyecekler sözlerini. Ben de hanımlara, hanım kardeşlerime söylüyorum. Şöyle en az bir sene doğan kız çocuklarımızın adını Gazze koyalım. Gazze, dirençli, zengin, güçlü anlamına geliyor. Anlamı çok güzel. Tam bir kız çocuğu ismi. İsrail, Yakup Aleyhisselam'ın adını devlet adı yaptı. İsrail, Yakup Aleyhisselam'ın künyesidir. Lakabıdır. Dünyada peygamber adıyla anılan bir devlet var mı başka? Niye biz Gazze'yi çocuklarımıza isim olarak vermeyelim? Evimizde yaşasın bari. Hiç de zor bir şey değil. Hem de hiçbir çocukta olmadığı için de meşhur olur çocuğumuz. Hani bir de oradan da promosyon vereyim şimdi. Hanım kardeşlerimden, şimdi Gazze'li kadınlarla konuşsam tamam beşer çocuk doğuralım. Gazze bir, Gazze iki, Gazze beş olsun diyecekler. Onlar hazır zaten. Allah onlardan razı olsun ya. Erkekleri erkek nedir, kadınları da kadın nedir öğrettiler bize. Ne mübarek insanlar ya. Kadınlarımız ve erkeklerimiz, şüphesiz örneğimiz Gazzeliler değil. Uhud'dakiler bizim örneğimiz, Bedir'dekiler, Medine'dekiler bizim örneğimiz ama bunlar onlara çok benziyor. Gazze ismiyle mini ihyalar yapalım. Elbette Gazze'yi bu kurtarmaz. Ama bu çocuk bir gün sormayacak mı? Bana bu ismi niye verdiniz diye. Ömür boyu hatırlamayacak mı onu? Biiznillah o Mehdi Aleyhisselam geldiğinde ordusunda kumandanlardan biri olur Allah'ın izniyle. Teklif ediyor.